Merhaba arkadaşlar. Susu Oyun kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Bakar mısınız, bugün sizinle harika bir oyun oynayacağız. Şu alanın güzelliğine bakar mısınız? Hadi oyunumuz başlasın.
Dikkat, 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 dikkat. Şehrimizde büyük bir yangın çıktı.
İnanamıyorum. Şehirde yangın mı var?
Ya ne yapacağız biz?
Ne yapacağız?
Aa, ne yapacağız? Çabuk sen kurtul, ben seni beklerim.
Çabuk çabuk çabuk.
Sen itfaiye arabasını atlayıp orayı söndür. Ben de hemen...
Hadi hadi hadi, araba da düştü, aman Allah'ım.
Aa! Aa!
İnşallah bir şey olmamıştır.
Çabuk hemen ben şurayı şöyle ineyim. Çanya. Atlayayım.
İyi ki atlayabildin.
Oo,
Oo, sudan geçip.
ezildi. Ezildi.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Yardım edin, yardım edin.
Yardım edin.
Bak karardı bu.
İtfaiye aracı da gelmeli bence.
Hah.
Nino, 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 nino.
Bu çok zor bir yangın. Bunu nasıl durduracağız biz? Herkes geliyor.
Ambulanslar, itfaiyeler. Hepsi şehrimize gelmeli bence. Bu yangını durdurmak için helikopter bile lazım olabilir. Şu sulardan su alıp şehrimizde yanan yerlere dökebilir bence.
Hemen ben ben hemen su alıyorum.
Hadi, süper güçlü araba.
Tanya. Ha. Su.
Deponu suyla doldur lütfen.
Yapamam. Suyla dolduruyorum.
Doldur, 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 doldur.
Ha. Çıktım. Hemen su doldurayım. Hemen şu şu kıs, su kısmını açıp su doldurayım hemen. Tamam, doldurdum. Hadi sen de doldur.
Hadi, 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 hadi acele edin ama. Yangın büyüyor neredeyse. Bakar mısınız? Koyunlar, inekler, kuzular neredeyse yangında telef olacaklar.
Aa, bu oldu.
Lütfen acele edin.
Bu neden böyle?
Hadi bakalım.
Hadi ya, ne yapacağız? Çabuk şehrimizi de söndürelim. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Ha. Çu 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 çu.
Dıttırıt, dırırırırıt, dırıt.
Hadi polis bile geldi.
Göklerde bir yangın helikopteri gözüktü ve yangın olan yerlere deposundan suları boşaltıyor.
Dikkat, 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 dikkat. Belediye başkanımız konuşuyor. Şehrimizin boşaltılması emredildi.
İnanmıyorum. Lütfen, lütfen şehirdeki tüm insanları, hayvanları tahliye edelim.
Ya ne yapacağız? Ya bir tane çocuk orada kalmış ve herkes gidiyor.
Hemen kurtarın onu.
Aa, çabuk arkama atla. Ha, aa, kurtardım çocuğu.
Ah çok şükür.
Hadi şimdi yangın söndür. Çabuk ambulansa ekleyelim. Hadi.
Bakar mısınız? Ambulanslar, itfaiye araçları. Burada da başka bir ambulans. Yangın söndürme ekibi hep birlikte çalışıyorlar. Şehrimizdeki yangın küçülmeye başladı. Lütfen biraz daha gayret edelim.
Anne polis bile var.
Polis bile varmış.
Dikkat, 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 dikkat. Yangın küçülmeye başladı. Dikkat, dikkat.
Ve yangın, yangın sönüyor galiba.
Yangınımız sönmeye başladı. Ama bir sürelik başka bir şehir yap- kurmamız gerekiyor. Çünkü her şeyimiz yandı.
Oo, çok kötü oldu. Neyse ki can kaybı yok.
Ha! Pşır. Su attım. İtfaiye aracı.
Dikkat, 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 dikkat. Yangınımız sönmüştür.
Oo, çok şükür yangınımız söndü. Çok şükür.
Şehrimizde sona eren yangın tekrar başladı. Dikkat, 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 dikkat.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Hey!
Hmm.
Ben
Hmm. Aa, araba da düştü.
çabuk olmalıyım. Şimdi su tabancası.
Piu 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 piu. Nani, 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 nani.
Çabuk hemen şuraya geleyim. Ha, su tabancası. Arkası. Şu, şu, şu.
Yangın küçülüyor sanki. Yangın küçülüyor sanki. Biraz daha gayret.
Çabuk hadi. Bunlarla bir tane biraz daha su doldursa.
Şehrimize
Hadi yangın küçülüyor.
dikkat, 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 dikkat. Oksijen almaması gerekiyor. Yoksa yangınımız daha çok büyüyecek. Şehrimizin etrafını özel bir baloncuk koruma kalkanıyla sardık.
Oo. İçeride insan olmamalı oksijen yoksa. Şehirde kimse yok değil mi?
Evet, yok. Oya, oraya su makineleri yaptık. Su makineleri onları otomatik otomatik söndürecek.
Oo, hadi bakalım herkes işbirliğini.
Bu su makinesi olsa.
Hmm.
Anne.
Hmm.
Anne haberlere çıkmış. Yardım edin, yardım edin.
Kayıp burada.
Hemen kurtarın. Küçük araba orada kaldı lütfen. Ah, teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler uçak. Harika bir iş çıkardın. Yangın ne alemde? Yangına ne oldu?
Yangın yavaş yavaş sönmeye başlıyor.
Ok, oksijen alıyor.
Sönmeye başladı. Biraz daha gayret edelim. No, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni.
Dikkat dikkat. Yine yangın büyüme, büyümeye başladı. Oksijen maskelerini takıp yangın söndürmeciler aletlerini alıp söndürmeye geliyor.
Bence buna bir çözüm yolu bulmalıyız.
Şimdi baba ben yukarıya su ateş.
Vaktimiz daraldı. Lütfen herkes şu yangını söndürsün.
Hemen bu aletle söndürebilirim.
Şehrimizdeki yangın büyümeden lütfen söndürün. Bakar mısınız? Alevler her yeri sardı.
Şimdi su tabancası koymuştum.
Söndürdünüz mü?
Minik kaldı.
Evet, evet sönüyor lütfen.
Son gidişini.
Oh, şehrimizdeki yangın nihayet söndü. Yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Dikkat dikkat. Anne anne.
<laughs>